Değerli basın mensubu arkadaşlar, öncelikle hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, bizi onurlandırdınız, şeref verdiniz. Malumunuz Kırıkkale İl Teşkilatı'nda gerçekleştirilen bir devir teslim vardı. İl Başkanımız Sayın Yavuz Kuzucu istifa ederek görevini bana devretti. Genel Başkanımızın onurları, Sayın Musavat Dervişoğlu'nun onurları ve Teşkilat Başkanımız Hasan Toktaş'ın talepleriyle beni de Kırıkkale İl Başkanlığı'na uygun gördüler. Yeni görevimizi aşağı yukarı bir haftalık süredir almış bulunmaktayız. Malumunuz İYİ Parti teşkilatlarındaki kısa süreli kan kaybı artık durdurulmaya başladı diyebiliriz. İstifaların sonuna geldik. Partimiz yukarıya doğru bir ivme kazanmış durumda. Bu bağlamda teşkilatların yenilenmesi ve yine liyakat sahibi parti temsilcilerimizin, parti üyelerimizin partide tutularak taze kanlarla, dışarıdan gelecek yeni arkadaşlarla teşkilatlarımızın güçlendirilmesi bizim en önemli hedefimiz, birinci hedefimiz. Bu arada partilerimizin küstürülmemesi de benim için çok önemli. Tabii ki birkaç senelik yapılan bir mücadelenin sonucunda İYİ Parti belli seviyeye geldi ve bundan sonra daha yukarıları, daha iyi yerleri hedefliyoruz. Konuşmama öncelikle yapacağım bir basın açıklamasıyla devam etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, geçtiğimiz günlerde Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Danıştay Başkanlığı'na giderek ülkeye döviz girişi ve gayrimenkul alımı karşılığında kanunsuz olarak verilen vatandaşlıkların iptali konusunda dilekçe vermiş ve akabinde 9 Ekim 2024 tarihli grup toplantısında ivedilikle gerçekleştirilmesi zorunlu olan kapalı nüfus sayımına işaret etmiştir. Bu bağlamda İYİ Parti Kırıkkale İl Başkanı olarak Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu'nun önerilerine destek veriyorum. 22 yıllık AK Parti iktidarının milletimize ve ülkemize verdiği zararların kuşkusuz en büyüğü sınır kapılarının açılması, sayıları 13 milyonu aşan mültecilerin aziz vatanımıza girmesine neden olmasıdır. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı parayla satılabilecek, pazarlanacak bir ürün olamaz. Sınır kapılarının açılarak ülkenin sığınmacılar tarafından istila edilmesi emperyalist ve siyonist bir projedir.
Türkiye'de 729 bin sığınmacı beyan ettikleri adreslerde bulunamamıştır. Kaçakların, suçluların, firarilerin serbestçe dolaşmalarına müsaade edilemez. Son yıllarda ülkemizde hızla artan suç oranları bugün endişe verici bir seviyeye ulaşmıştır. Artan suç oranlarının önüne geçebilmek, etkili çözüm yolları geliştirmek, toplumsal huzuru acilen sağlamak için asayiş ve güvenliğin ön planda olduğu bir göç politikası geliştirilmelidir. Biz de İYİ Parti olarak Türkiye'deki sahte vatandaşlıkların tespiti ve ülkemizde yaşayan sığınmacı sayısının netleşmesi için 3 Kasım 2024 Pazar günü Türkiye genelinde sokağa çıkma yasağı ile birlikte nüfus sayımı yapılmasını öneriyoruz. Kapalı nüfus sayımı Türkiye'deki yabancı sığınmacı nüfusunun belirlenmesi için hayati bir fırsattır. Özellikle kaçakların tespit edilip deport yani sınır dışı edilmesi ve suç kaydı ve yakalama kararı olan kişilerin tespiti de bu sayımla mümkün olacaktır. 24 yıldır gerçekleştirilemeyen kapalı nüfus sayımı ülkemizin sokaklarının yeniden güvenli hale gelmesi ve vatandaşlarımızın huzur içinde yaşayabilmesi için bir seçenek değil zorunluluktur. Bu bağlamda devletimizden 3 Kasım 2024 tarihinde gerçekleştirilmesini önerdiğimiz kapalı nüfus sayımı teklifimizin hazırlıklarının yapılıp bu önerimizin ivedilikle hayata geçirmesini bekliyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Öncelikle geçtiğimiz çarşamba günü Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun grup toplantısında ifade ettiği gibi bizim için 24 yıldır aşağı yukarı yapılmamış bir kapalı nüfus sayımı var. Biliyorsunuz 2000 yılından bu yana kapalı nüfus sayımı sistemini artık bırakmış durumdayız. Elektronik ortamda nüfus sayımı yapılıyor. Ve bu da elimizde tam olarak netleşmiş bir mülteci sayısı, ülkeye giriş yapan, vatandaşlık alan kişilerin sayısının bulunmasını engelliyor. Bundan dolayı yeni bir kapalı nüfus sayımı önerisinde bulunduk. Bu bağlamda ifade etmek istediğim şey İYİ Parti olarak bundan sonra bu zamandan itibaren yapacağımız her önerinin arkasından ne şekilde bu öneriyi gerçekleştirip hangi çözüm yollarıyla sonuca ulaşabiliriz? Bunları da belirtmektir. Gördüğünüz gibi ülkemizdeki kaçakların, firarilerin artışından, suç oranlarının yükselmesinden, artık insanların psikolojilerinin bozulmasından hiçbirimizin kuşkusu yok. Bunları hepimiz her gün televizyonlarda da izliyoruz. Önemli olan Sadece sıkıntıları belirtmek değil, çözüm yollarını da araştırmak. Bunun dışında en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi de malumunuz hayat pahalılığı, geçim şartlarının zorlaşması. Kırıkkale'mizde bu sıkıntıların en büyük darbesini alan illerimizden bir tanesi, Türkiye'deki illerden bir tanesi. Malumunuz Türkiye genelinde memleketimiz emeklilerin memleketi olarak biliniyor. Hatta çarşıdaki parkımızın adı bile Emekli Parkı olarak kaldı malum. Emekli maaşlarının bu kadar düşük olması, hayat şartlarının bu denli zorlaşması da bizim en büyük sıkıntılarımızdan ifade etmeye çalıştığımız en önemli konulardan bir tanesidir. Şimdilik hepinize çok teşekkür ederim.